Hani şu bisiklet denen insan icadına biniyorsan işte böyle güzellikleri görmek için kullanacaksın. Şehirde egzoz dumanını çekmek için kullanmayacaksın. Bu hafta Gördes'e tırmanacağız. Herkesin harcı değil aslanım. Oh yeah! Çok çektim be, çok tırmandım be. Uçalım bebişim uçalım. Bu hafta hedef Gördes. Aa, uçuyor! Ahmet Pabucuyorum. Gel lan Demirci Dağları'na, Gördes Dağları'na oynayalım. Gelebilecek mi? Oh yeah! Atladık bisiklete, Gördes'e tırmanacağız. Oh yeah! Hadi bugün bir iyilik yap kendine. Gel Gördes'in dağlarına tırmanalım bakalım. Yer mi? Yürü be koçum be. Asıl pedallara. Ulan erkeğim benim de. Oh yeah! Ulan da erkeğim rampa tırmanıyor dağlarda. Oh ulan. Asayiş Berkemal mi? Sırtım yere gelmez. Eskortları buldum. Şimdi nereye çufçufluyoruz? Şimdi nereye çufçufluyoruz? Çok değişik oluşumlar. Hayranlık veren, merak uyandıran oluşumlar. Çatalkaya, Şahinkaya.
Gün doğmaya başladı. Biz de Bergama'dan yolculuğa başladık. Bakalım ne maceralar bizi bekliyor.
Bu hafta Gördes'e tırmanacağız. Herkesin harcı değil aslanım. Oh yeah! Ve Kınık'a geldik. Bir saat sürmüyor Bergama'dan. Şimdi Soma'ya devam edeceğiz. Böyle bir girişi var. Manisa topraklarına giriyoruz. Yobazların yaşadığı mübarek coğrafya. Soma'ya geldik. Ne haber cicim? Soma'ya da geldik. Şimdi nereye çufçufluyoruz? Yokuş aşağı inmek benim de hakkım be. Oh yeah! Ahmet Pabucuyorum. Çık gel Gördes'e oynayalım dediler. Atladık bisiklete, Gördes'e tırmanacağız. Beni hafife almayın ha. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Aman da kimler varmış orada. Kırkağaç'a geldik. Evet, şimdi nereye çiftçiklüyoruz? Kırkağaç'ın kavununu yedik.
Buraya kadar çok rahat geldik. Bergama Kınık, Soma, Kırkağaç, Akhisar. Bundan sonra zoru sevenler için şu dağlara tırmanacağız. Sever misin? 700 rakım tırmanıp arkasına geçeceğiz.
Telefondan gerçek uzaklığı veremiyoruz ama biraz ambiyansı anlatayım ben. Şu gördüğün soldaki dağın hemen arkası Sındırgı. Şu önümüzdeki dağların arkasında da Gördes var, tam tepesinde. Daha ileride, çok daha ileride Demirci var. Demirci'nin arkasındaysa muhteşem bir yer var, Simav var. Hep bunlar böyle görülmesi gereken görülesi yerler. Tabii bisikletçi olmak yetmiyor. Kondisyona sahip olmak lazım. Bisikletçiler gidemez.
Oh yeah! Yolculuğun bundan sonrası ben zor severim, ben hard severim diyenler için.
Hadi bugün bir iyilik yap kendine. Gel Gördes'in dağlarına tırmanalım bakalım. Yer mi? 52 kilometre tırmanış. Düz yol bitti. Bundan sonra gördüğün gibi Gördes Demirci dağları başlıyor. Ben rampaları düz yolda gider gibi rahat tırmanabiliyorum. Sen bu potansiyeli, bu enerjiyi kendinde görüyor musun? Yer mi? Tırmanabilir misin? 50 kilometre. Hadi bakalım. Bisikletçiyle sporcu arasındaki fark belli oluyor. Oh yeah! Au! Tırman aslanım tırman. Tırman koçum tırman. Biter mi bu dağlar be? Hayt be! Tırmanmakla biter mi bu dağlar? Dur bakalım, daha yeni başladık. Dilin tutuldu bile. Yürü be koçum be. Asıl pedallara. Ulan erkeğim benim de. Au! Dingiller köyüne çıktık. Gördüğün gibi şu an için az birazcık yükseldik. Hala daha 700 metre rakım kazancımız olacak. İşimiz yani kolay değil ama oh yeah! Yukarıdan ovaya bakmak da apayrı bir keyif. Tabii yukarı tırmanabilirsen. Ne kadar güzel ormanların içinden geçme şansımız varmış. Ama işte maalesef ormancılar dalmış buraya. Sonuç ortada. Tırmanışa devam bakalım. Wow! İyiyim böyle. Dağda modumuz bu. Tırmanış forever. Wow! Oh yeah! Geçen arabalar çok acayip bakıyor. Demek ki buradan hiç bisikletle geçmemiş. Bisikletle buralara tırmanan olmamış. Sanki uzaylı görmüş gibi bakıyorlar. Halbuki ben de sizlerden biriyim. Sadece arabam yok, bisikletim var. Bir de enerjim sizlerden çok daha fazla. Oh yeah! Ahmet Pabucu yarım. Gel lan Demirci dağlarına, Gördes dağlarına oynayalım. Gelebilecek mi? Bu dağlarda da çok güzel oluşumlar var. Yarın mesela Şahinkaya Kalesi'ne çıkmayı planlıyorum. Oradan Akhisar'a inmeyi planlıyorum. Bakalım bugün ne kadar yorulacağım bağlı. Kalan kilometreler bu. Önümüzdeki dağlar böyle. Güneş yakıyor. Rampalar acıtıyor. O yüzden oh yeah! <laughs> Birazcık hile yaptık. Yolda bir transit durdu. Gel abi dedi. Gelmem mi dedim. 20 kilometre bana avantaj sağladı. Şimdi az birazcık tırmanacağız, ineceğiz. Ondan sonra 15 kilometre sonra Gördes'teyiz. Hadi bakalım. Oh yeah!
Birazcık da yol hikayeleri değil, etrafı anlatalım. Şu gördüğün acayip sivri dağlar, kayalar. Şu yumurta kaya var ya, orası Şahin Kaya. Orada bir kale var. Hala duruyor, hala sağlam. Zamana direniyor. Oraya tavsiye ederim.
Manisa'nın dağcılarından bir kısmı biliyor. Çoğu bilmiyor. Gidiniz görünüz. Ben de işte inişi oradan yapmak istiyorum. Oradan Akhisar'a inmek istiyorum da bakalım yola bulabilecek miyim? Arabaya sordum. Çocuk abi oradan inemezsin dedi.
Wow, uçuyor! Gördes'e böyle çamların içinden giriyorsun. Şimdi bir Gördes'i gezelim. Ondan sonra büyük ihtimal kampı, çadırı ben bu çamlıkta kurarım diye düşünüyorum. Dağların ardında bir memleket. Gördes. Ve yine Gördes'in daha ardında bir memleket Demirci. Demirci'nin ardında da Simav. Araya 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 Gördes'e giriş yapıyoruz. Ve Didit. Gördes'e tırmandık. Oh yeah.
Çamların içinde çamlık bir memleket. Birazcık rampası var işte. 700 rakım tırmanıyor.
Demirci yolu buradan ayrılıyor. Buradan gelmiştik. Bir de şöyle bir Gördes hatırası alalım. Saat kulesi bile varmış. Bu da Makbule Hanım'da olması lazım.
Birazcık da iniş yapalım.
Planlar bir daha değişti. Şahinkaya buraya yakın. Sorduk, Kayacık'mış. Şimdi gideceğim, o kalede kalacağım. Köprübaşı Salihli yoluna girdik. Şimdi az sonra Kayacık diye yol ayrılacak. Herhalde buradan mı? Buradan değil. O yoldan ayrılıp Şahinkaya Kalesi'ne tırmanacağız.
Köyler böyle. Salihli yoluymuş yani. Köprübaşıymış düz gidersen. Oo. En büyük damat bizim damat. Bu yol daha düz geldiğime göre. Bakalım burada zahmet çekmeyeceğiz inşallah. Çok zahmetli oldu Gördes'in tırmanışı.
Ova seviyesine indik. Devam ediyoruz. Gördüğün gibi volkanik topraklar.
Dağları böyle bakıyoruz. Verimli topraklar. Ayrıca maden sahası. Madenciler düzenli olarak gelip bakıyorlar ne maden çıkarabiliriz diye. Kuller, Balık, Dalkara, Yeniköy. Vallahi bilemedim, herhalde buradan.
Gözün önündeki tabelayı görmedik. Sağa ayrıldı. Kayacık'a ayrıldık şimdi. Böyle gidiyor. Bu gece bakalım herhalde Kayacık'ta yatarız. Vakit daha çok erken. Sabah erken kalkarız, Aksaray'a ineriz. Oradan Manisa Menemen.
İstikameti tutturduk. Şu yumurta kayanın olduğu yer bizim istediğimiz Şahinkaya Kalesi. Kayacık diyorlar oraya.
Yol tam istediğimiz kıvamda. Daracık, doğanın içinden giden yemyeşil, şirincik, mini minnacık bir yol. Sonbaharın renklerine bakar mısın? Wow wow wow. Kalacak ev bulduk. Çok şahane. Ama gel gelelim yanıma su almadığım için bunda kalamıyorum. Böyle başka bir tane, şimdi önce suyu bulacağım. Başka bir böyle bağ evi bulup bunda kalacağız. Şöyle kara yağcı yol ayrımı verdi. Güneş gidiyor artık yavaş yavaş. Ben de gece kalacak bir yer bulayım artık.
Akhisar 45 kilometreymiş. Bugün buralarda bir yerlerde kalacağız. Burası neymiş? Mezba gibi bir şey. Şu kaleyi bir öğrenelim önce. Neredeymiş? Ondan sonra gideriz bakalım.
Kayacık Köyü okulunun bahçesine kurduk çadırı. Ay çıktı bu gece. Sabah oldu. Günaydın, buongiorno. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bilmediğimiz yollardan gideceğiz. Bakalım işimiz uzayabilir de kısayabilir de. Şansımız artık. Hadi. Evet, köy terk edilmiş bir köy. Çok büyük bir köy. Ah. Ama rampalı işte be ya.
Köy bayağı büyük.
İşte kapitalizm insanları, kültürleri yiyor, bitiriyor. Kestaneler olmuş mudur dersiniz? Bir deneyelim mi? Tadına bakalım mı? Ya da yolumuza devam edelim, değil mi?
Hani diyeceğim o ki burada hep damlar var. Köyler var. Köylerin dışında bir de uzak yerlerde, yakın yerlerde hep damlar var. Çünkü hayat hayvancılıkla idame edilebiliyor. O yüzden mantıklı olan suyun olduğu her yere dam yapmışlar. Hem tarım hem hayvancılık hayatta kalmaya çalışıyorlar. Böyle olduğu halde gençler burada durmuyor. Hep gidip şehirlere ensesi kalınların kölesi olmuşlar maalesef. Kapitalizm buraları yemiş. Nişan aldığımız Şahinkaya'da bu. Bu arada Çatalkaya diyorlar, Şahinkaya diyorlar.
Çok yol var buralarda. Akhisar'ın ana yolu var da mıcır atmışlar. Hem böyle dağ yolu varken ne yaparsın asfaltı, değil mi? O yüzden bilinmeyen yolları bilinir hale getirmeye çalışıyoruz.
Az mola ver de şu kayayı izleyelim. Güzel değil mi? Burada da damlar var. Şimdi damlara yol soracağız. Zaten 10 numaranın 10 numarasında bir tur yapıyoruz. İki tane de Johnny bulduk. Fazla ekmeğim kalmıştı. Onları da Johnny'lere verdim. Onların nasibiymiş. Kurtlar yiyeceğine Johnny'ler yesin. Oh ulan. Şimdi bunlar bayağı, bayağı bir eşlik edecekler. Oh ulan. Asayiş Berkemal mi? Sırtım yere gelmez. Eskortları buldum.
Çok çok böyle enerji veren, nefes açan yerlerden geçiyoruz. Hem performans olarak hem de mental olarak nefesimiz açılıyor, böyle enerjiyi fırlıyoruz. Oh yeah! İşte o yüzden genelde plan yapmamak lazım. Plan yaptığın zaman tutmuyor. Mutsuz oluyorsun. Ama rastgele deyince böyle hiç ummadığın çok güzel şeyler karşına çıkıyor, mutlu oluyor. O yüzden bir hedef belirleyip ucunu açık bırakmak lazım.
Ya Gördes'in yolları taştan, sen çıkardın beni baştan. Hep öyle asfalt yok. Ne çıkarsa bahtına koçum. Sonra sonra Bağdat bulunuyormuş. Şahinkaya'yı da bulduk. Çaktırma. Ulan da erkeğim rampa tırmanıyor dağlarda. Dün Gördes'e gelirken şimdi şu sağ tarafından benim gelmiştik, göstereceğim. Anlayacaksın sen de yolu. Bak te aşağıda kesilen yeri ve o yerin içinde yolu görüyorsun. Dün geldiğimiz yol oraymış. Hemen bir bakışta böyle Şahin gözünden kaptım olayı. Dün sağdan çıkmıştık. Bugün de soldan iniyoruz. Farklı yollar güzel oluyor böyle. Gördes'e çıktık. Şahinkaya üzerinden iniyoruz Akhisar'a. 700 metre rakım kazandık. Çok erken çıktığımız için çıkış hedefimiz Gördes'te kamp olmasına rağmen Gördes'te kalmadık. Hadi dedik gidelim Şahinkaya'yı görelim. Köylerde kaldık. Kurt çokmuş. Oo, bir tane daha dam var. Gördün mü damı? Hatta bir tane daha önde var ama arkadaki dam çok daha güzel. İşte hedef koyacaksın. Şu taraflara gideyim diyeceksin. Ama şunu yapayım bunu yapayım gibisinden net hedefler koymayacaksın. Ucu açık olacak. Esnek olacak. Her yöne çekebileceksin ki mutlu olasın. Doğrusu bu. Hayat keskin sivri uçları sevmiyor. Hayatta hep esnek olacaksın, yuvarlak olacaksın. Mutlu olasın. Ha burası dur bakayım ama yok. Akhisar yoluna inen yer değil. Buradan ineceğim dediler de. Neyse bakalım, ben çene çalmayı seveyim. Dediğim gibi mutlu olacaksın ya. Tamam mı? Hiç öyle kafaya takmayacaksın. 3 günlük dünya, her şey boş. Koy götüne. Şöyle duralım da uzun uzun rahat çekelim. Şahinkaya burası.
Şöyle ne kadar büyük bir yer olduğunu göstereyim ben sana. Bisikleti bıraktık. Patikadan tırmanışa başladık keçiler gibi. Çobanla az muhabbet ettik. İyi insanlar, yörükler topluma karışmadığı için, insanların içinde bulunmadığı için kirlenmiyor yörükler. Topluma karışan, medeniyete bulaşan maalesef iyi insan olmuyor. İşin tırmanış boyutu başladı. Patikadan çıktık gördüğün gibi. Şimdi kaya tutuyor. Slap kaya da sanki böyle demir kazığın külahına tırmanıyormuşsun hissiyatını veriyor. Vay be. Nereden çıkalım? Şöyle çıkalım bakalım. Böyle mi gidelim? Böyle gidelim ya. Yan gidelim. Şöyle. Bu yosunlar kayar. İyi değil mi? Bence. Tepenin zirvesinin altına geldik. Ama kıstık ya. Ayakkabılar kayıyor. O yüzden güvenemiyorum. Şimdi tekrar inip şuradan arka taraftan bir vurmayı deneyeceğim. Çünkü buralarda artık yani çıkabilirim. Elimle tutabiliyorum ama ayakkabılar kayıyor.
Orman yolunu bitirdik. Akhisar asfaltı olduğunu tahmin ettiğim bir yere çıktık. Yeni zift dökülmüş. Yani babayı yedik. Oh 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 oh. Mıcır. Vallahi orman yolu kumdu ama daha az kayıyordu. Burada daha fena babayı yedik.
Çok değişik oluşumlar. Hayranlık veren, merak uyandıran oluşumlar. Çatalkaya, Şahinkaya. Vay be. Şapka çıkarılacak bir güzellik. Geldik gördük. Yollar böyle kötü. Bisiklet böyle iyi. Oh yeah! İşin özeti bu diyebiliriz. Wonderful. Wunderschön. Hani şu bisiklet denen insan icadına biniyorsan işte böyle güzellikleri görmek için kullanacaksın. Şehirde egzoz dumanını çekmek için kullanmayacaksın. O bisikletçilik değil. O amelilik. Bisiklet bu. Temiz hava, bol gıda. Au! Yaya kırıldık. Gördes sınırlarından Akhisar topraklarına girdik demek ki. Aksar'ın köyüymüş.
Şurada Gülmeztepe yangın binası varmış. Sonra Akhisar tütüncü bir memleket. Tütüncülükten zeytinciliğe döndü ama dağlar hala tütüncülük yapıyor. Tabi tarım hiçbir şekilde hayvancılık da para kazandırmıyor. Hep kötü kaçıyor çiftçilerin.
Kısa bir özet geçeyim. Akçaalan köyündeyiz. Bu Akçaalan rampasını tırmanıyorken bir 8-10 kilometre kala bir tane dayı durdu. Gel yeğenim dedi. Atladık Mitsubishi'ye. Hayır varmış burada. Etraf köylerden toplanıp dede hayır burada yapılacak demiş.
Burada büyük hayır yapmışlar. Bize de nasip oldu. Yemeğimizi, tatlımızı yedik, çayımızı içtik. Oh! Şimdi rota da değişti. Abiden yol öğrenmiş olduk. Anladın mı? Şu çeşmeden suyu güzelmiş. Bir suyumuzu alalım. Selendi'ye ineceğim buradan, Akselendi. Oradan Sazoba, Beyoba, Saranlı, Manisa, Menemen. Anladın? Yani hiçbir zaman hedef koymayacaksın. Ucunu açık bırakacaksın. Bak böyle ne güzel, ne kadar güzel, mutlu oluyorsun. Sürprizler çıkıyor, mutlu ediyor. Ama hedef koyarsan, hedefler tutmazsa mutsuz oluyorsun. Hayatta böyle olmak gerekiyor. Esnek olmak gerekiyor. Bak gördün ne kadar güzel oldu. Hadi bakalım. Birazcık da işin etkileşim tarafından bahsedelim. Abiyle gelirken sohbet ettik. Her tarafları kesiyorlar işte falan falana geldi laf. Selendi'de dedim bir yeri dağı kesmişler, yağmur oradan geliyormuş. Selendi'ye şimdi yağmur yağmıyor. Abla da aynısını söyledi. Buraları kesmişler. Adını unuttum. Akalan mıydı neydi burası? Önceden Karadeniz'den, Balkanlardan yağmur geldiği zaman buraya çarpar inermiş. Şimdi artık burada ormanlar kesildiği için gelen bulutlar pas geçiyormuş. Buraya yağmıyormuş. O yüzden Akdeniz'den gelenleri yakalayabiliyormuş diğer taraftaki dağlar. Yani ne kadar kötü bir şey. Ormancılık diye bir şey var. <laughs> Ama zerre kadar ormancılıktan anlamıyorlar. Haritadan bakıp da bulacağın, bulabileceğin aklına gelecek bir yer değil. İnsanlarla böyle karşılaştıkça, tanıştıkça tesadüfi rota şekilleniyor. Çok güzel oluyor. Manisa'nın ormanları, Manisa'nın dağlarında çiçekler açar diyebiliriz. Freni birazcık daha sert açacak aslında. Bir de işin güzel tarafı, o geldiğimiz ana yol Mıcır'dı. Mıcır'dan kaçmak için bu tarafa birazcık da abi beni attı. Yol hem mıcır değil dedi, hem de yokuş aşağı ineceksin. İnşallah hep böyle ineriz. Çünkü çok çektim be, çok tırmandım be. Yokuş aşağı inmek benim de hakkım be. Oh yeah! Yol ayrımı vardı. Sanırım düz gitseydik direkt Göl Marmara iniyordu. Biz Boyalılar tabelasını takip ettik. Şimdi Boyalılar'a inip çok mıcır var ya, tek elle tutamıyorum. Buradan Akselen diye, oradan Sazoba, Beyoba, Saranlı, Manisa yapacağız. Orman müthiş. Ama gördüğün gibi her tarafı kesip anasını sikiyorlar. Ormancılar ormanın ihtiyacına göre kesim yapmıyor. Tamamıyla maddi olarak kerestecilerin para ettiği tarafını kesiyorlar. Dağın arkasına geçtik sanırım. Ova önümüzde açıldı. Şurada aşağıda muhtemelen Boyalılar Köyü görünüyor. Ovada Akselendi var. Bakalım ne kadar oyalanıp nasıl dönüp nereye ineceğiz.
Açı değiştikçe manzaralar da değişiyor. Bak bir gölet açıldı önümüzde. Bir köy daha ve maden. Harmandalı köyü burası. Uçarak iniş yaptık. Şimdi asıldık frenleri, birazcık video çekelim. Sonra gene uçuşa geçeceğiz. Uçalım bebişim uçalım. Yerlere çıktık. Artık kısalttık mı uzattık mı bilemiyorum. Bakalım. Pınarköy ise doğru yoldayım. Ana yola yakaladık. Şimdi ana yoldan devam edelim. Akselen'de Sazoba iptal oldu. Biz gene ana yoldan Sarandı'ya gideceğiz. Saran'dan da geçiyoruz. Manisa'ya da geldik. Spil Dağı'na selamı çaktık. Şimdi turu bitirmek için Menemen istikametine dönüp Golden Shot'ı yapacağız. Hadi bakalım. Oh yeah! Gördes'e bisikletle tırmanmak. Söylemesi kolay ama yapması benim için bile çok zor. Bir günde tırmandık. Bir günde şimdi tekrar geri dönüyoruz. Son 30 kilometre artık Menemen'e. Eve gidince bakalım hesaplayacağım kaç kilometre olmuş. Neler başarmışız göreceğiz. Ve tekrar İzmir'in sınırlarına giriyoruz. Menemen'e az kaldı. Bakalım gün batmadan eve girebilecek miyiz? Şöyle dolunay ışığında Ayvacık Köyü manzarasıyla son rampamızı da tırmandık. Oh yeah! Otobanda geçme beni! Rampada öperim seni! Ve Menemen'e geldik. Bu hafta bir değişiklik yapalım dedik. Gördes'e tırmanalım. 2 günlük Gördes macerası. Cumartesi Bergama'dan başladı. Pazar Menemen'de bitti. Hani böyle tadına doyulmayacak çok keyifli anlar yaşadığımız dolu dolu bir dolu tur oldu. Ne tırmandık be. İzleyin bakalım.